Hepinize bir kez daha merhabalar arkadaşlar. 14 Ekim Perşembe akşam İzmir yarış tahmini için tekrar sizlerle birlikteyim. İzmir'de 9 koşulu bir yarış heyecanı olacak. Birinci koşuyla birlikte birinci altılı ganyan, dördüncü koşuyla birlikte de ikinci altılı ganyan heyecanı başlayacak. Ben gene kısaca kendi tuttuğum ve takibimdeki safkanları siz yarış sever arkadaşlarımla paylaşacağım. Sizler de videomu izledikten sonra kendi tuttuğunuz ve takibinizdeki safkanları ekleyerek altılı kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Günün birinci koşuyla birlikte başlayacak olan birinci altılı ganyan ilk ayağında 3 ve yukarı yaş safkan İngiliz atlarının 1800 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Mustafa Çiçek'ten piste çıkacak olan 8 numaralı Şirinoğlu isimli safkana vereceğim. Rakibi noktasında ise öncelikli ismim Gökhan Gökçe'de piste çıkacak olan 3 numaralı Yahya Ağan isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Mertcan Çelik'te piste çıkacak olan 2 numaralı Speed Force ve Sinan üzerinde de piste çıkacak olan 5 numaralı Empire Sun isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde ise 3 yaşlı safkan Arap atlarının 1200 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada Sinan Özel'de piste çıkacak olan 3 numaralı Miss Diva isimli safkanı siz yarışsever arkadaşlarıma günün ilk banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün 3. koşusuna geldiğimizde ise 3 yaşlı safkan İngiliz atlarının 1300 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Burak Averbak'ta piste çıkacak olan 2 numaralı Mandalorian isimli safkana vereceğim. Rakibi noktasında ise öncelikli ismim Mustafa Çiçek'te piste çıkacak olan 8 numaralı First Smile isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Bekir Mert Mırık'ta piste çıkacak olan 6 numaralı Hikmet Han isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün 4. koşusu ikinci altılı ganyanın başlangıç ayağına geldiğimizde ise 4 ve yukarı yaş safkan Arap atlarının 1800 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Halil Günü'de piste çıkacak olan 7 numaralı Milasberg isimli safkana vereceğim. Bana göre tek ve sert rakibi ise Kaan Can Gökçe'de piste çıkacak olan 1 numaralı Adamım isimli safkan olacak.
Günün 5. koşusuna geldiğimizde ise 3 yaşlı safkan Arap atlarının 1200 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Arif Okan Pazar'da piste çıkacak olan 2 numaralı Gül Allar isimli safkana vereceğim. Bana göre tek ve sert çift ise Mertcan Çelik'ten piste çıkacak olan 11 numaralı Pamuk Yürekli isimli safkan olacaktır. Günün 6. koşusuna geldiğimizde ise 2 yaşlı safkan İngiliz atlarının 1200 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada Mustafa Çiçek'le piste çıkacak olan 3 numaralı Keep Your Destiny isimli safkanı siz yarışsever arkadaşlarıma günün bir diğer banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar. Banko tercihini başka ayakta kullanmayı düşünen arkadaşım varsa Halil Kaplan'da piste çıkacak olan 4 numaralı Medicane isimli safkanı buraya ekleyebilirler. Günün 7. koşusuna geldiğimizde ise 4 yaşlı safkan Arap atlarının 2000 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Onur Yıldız atı piste çıkacak olan 9 numaralı Hayat isimli safkana vereceğim. Rakibi noktasında ise öncelikli ismim Mustafa Çiçek'le piste çıkacak olan 6 numaralı Kızım Aysima isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Mertcan Akıdağ'da piste çıkacak olan 3 numaralı Usulca ve Nevzat Avcı'da piste çıkacak olan 11 numaralı Barutan isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Günün 8. koşusuna geldiğimizde ise 3 ve yukarı yer safkan İngiliz atlarının 1700 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Mürsel Kayız'da piste çıkacak olan 11 numaralı Def to the Girl isimli safkana vereceğim. Bana göre tek ve sert çift rakibi ise Halil Günüder'de piste çıkacak olan 3 numaralı Kupaş isimli safkan olacaktır. Günün 9. ve son koşusuna geldiğimizde ise 3 yaşlı safkan Arap atlarının 1200 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada Görkem Özçi'de piste çıkacak olan ve son koşmadığı koşulardaki ikinciliklerini çok beğendiğim ve artık meydana veda etmesini beklediğim 7 numaralı Lollipop isimli safkanı siz yarışsever arkadaşlarıma günün bir diğer banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar. Benim İzmir yarış tahminlerim bu şekilde arkadaşlar. Videonun sonunda beğen butonuna basmayı, yorum yazmayı ve kanalıma destek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şans hep sizin olsun. Görüşmek üzere.